Merhabalar arkadaşlar, Matematiğin Özüne çözüm kümenize hoş geldiniz. 2022'ye EKPSS çok az kaldı. 7. denemede sizlerle beraberiz. İki basamaklı AB doğal sayısı 4 ve 9 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A çarpı B çarpımının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuşum. Bakalım ne yapacağız? 4 ve 9 ile tam bölünebiliyorsa kaçla tam bölünebiliyordur arkadaşlar? 4 ile 9'un en küçük ortak katı kaçtır? Doğru bildin, 36. O zaman 4 ve 9 ile bölünen 36 ile tam bölünüyordur. Peki 36 ile tam bölünen AB sayısı kimler olabilir? Onları yazalım. 36 olabilir iki basamaklı. 72 olabilir. Başka? Yok. 3 basamaklı 108 sayısına geçmem gerekir ama iki basamaklılar isteniyor. Ve burada bu sayıları bulduğumda A ve B'yi de bulmuş oluyorum. Yani A ve B'nin A 3 iken B 6 oluyor. 18 çarpımı bu 1. AB'nin 7 kere 2'den o zaman ne geliyor çarpımı? 14. Bu da 2. Toplamı ne yapar? 32. Cevabımız B seçeneği olur. Geçelim diğer soruya. Evet. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. İkinci soruda ne diyor arkadaşlar? Bir sıralama verilmiş. Bu sıralamaya göre ifadesinin eşitinin bir fazlası hangisi olacaktır diye soruyorum. Şimdi şuraya baktığımız zaman A negatif, B ise pozitif değil mi? C de pozitif. Şimdi ben A eksi 2C artı B artı mutlak değer B eksi A. Yani mutlak değer içinde olan kısmın dışarı çıkmasını nasıl yapıyorduk? Şöyle not alır mısın? Mutlak değer içindeki bir ifadenin nasıl dışarı çıkarılacağı ile ilgili şöyle bir cümle yazıyoruz. Mutlak değer içindeki bir ifade dışarıya çıkarılırken kendi işaretiyle çarpılır. Neymiş? Kendi işaretiyle çarpılırmış. O zaman B'den A'yı çıkardığımda eksi mi oluyor artı mı oluyor onu bulacağız. B mi küçük A mı küçük? A daha küçük. O zaman büyük eksi küçük. Büyükten küçük çıkıyorsa o zaman bu ifadenin sonucu pozitif olacaktır. Ve kendi işaretiyle çarpılır ne demek? Artı ile çarpacağız. Kendi işareti artı. Artı ile çarpalım. A eksi 2C artı B artı B eksi A. Artı ile çarptığımda sonuç değişmeyecektir. Bunun kaç fazlasını alacakmışım? Bir fazlasını. Pekala. Eksi A artı A'yı uçurdu. B, B daha 2B eksi 2C Bölü 2 artı 1. Buradan 2 parantezini alırsak yukarı 2 parantezinde b eksi c bölü 2 artı 1'den bunlar sadeleşir ve b eksi c artı 1 ifadesine ulaşırız arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Burada baktığımızda mutlak değer içinden bir ifadeyi dışarı çıkarırken ne yapıyoruz onu gördük. Şimdi sırada üçüncü sorumuz var. Evet, doğru yanlış oynayacağız. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? En küçük rakamla en büyük asal rakamın toplamı 8'dir. En küçük rakam ile en büyük asal rakamın toplamı 8'dir. En küçük rakam 0. En büyük asal rakam 7. Toplamı 8 değildir. Yanlış. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99'dur. Doğru. 0 doğal sayıdır. Doğru. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Sıradaki gelsin lütfen. Evet. Dördüncü soruda 5 ile bölümünden 2 kalanı veren 100'den küçük doğal sayıların toplamı kaçtır diye sormuşuz. Şimdi 5 ile bölümde 2 kalanı veren 100'den küçük doğal sayılar. Doğal sayılardan başla. 2. Evet, 5'e bölünce 2 kalanı verir. 7. Evet. 12. Evet. 17. Evet. 22. Evet. Falan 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 falan. 82, 87, 92, 97. Bitti. Arkadaşlar burada bunların toplamı lazımsa ne yapıyoruz? Evet, aynen öyle. Daha önce ardışıklıkla bahsettiğimiz bir formül var. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı beşer beşer artıyor. Değil mi? Pekala. Sonra ne yapıyoruz? Artı 1 diyoruz. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Bu da ortancaydı. Son terim artı ilk terim bölü 2. 95 bölü 5 artı 1 çarpı 99 bölü 2. Hocam ortanca sayı tam sayı çıkmadı ama olabilir. Olabilir. 95 bölü 5 19, bir daha 20. 20 çarpı 99 bölü 2. Değil mi? Pekala. 22 ile sadeleştirin. 99 çarpı 10. Şimdi çarpın. 990'dır bu sayıların toplamı. Evet, burada arkadaşlar formülle birazcık uğraştınız ama bence değer yani. Şöyle baktığınız zaman uğraştırıcı bir soru olsa da formülleri tekrarladık. Neydi terim sayısının formülü? Şurası terim sayısı. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu da ortanca.
Bunların çarpımı ne? Terimler toplamı. Evet canlar. Çıkırt. Bunu da çektik. Evet, 6. soru mu sıradaki? 5. soru. 5. soruya baktığımızda ne görüyoruz? Birinci adımda 1 nokta, ikinci adımda 3 nokta, üçüncü adımda 6 nokta. Böyle gidiyor. İlerlediğimizde 17. adımda kaç tane nokta oluşur? Arkadaşlar burada bir örüntü göstereyim size. Ama bu çok ilginç bir örüntü. Birinci adım tamam 1. İkinci adımda kaç tane nokta var? 1 artı 2. Üçüncü adımda kaç tane nokta var? 1 artı 2 artı 3. Gördünüz mü? Peki dördüncüde ne olacak? 1 artı 2 artı 3 artı 4. Yani 17. adımda 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 17'ye kadar olan sayıların toplamı bu kadar nokta olacak. Yani ikincide 2'ye kadarkilerin toplamı. Üçüncü adımda 3'e kadarkilerin toplamı. Dördüncü adımda 4'e kadarkilerin toplamı yani. Anlatabildim mi? O zaman 17. adımda 17'ye kadar olanların toplamı. 17 çarpı 18 bölü 2 ne yapar bu da? 17 çarpı 9 153 elde edilir. Hangi formülü kullandın derseniz daha önce anlatmıştık değil mi? Gauss toplamları birden n'e kadar sayıların toplamının kısaca hani Gauss toplamı, Gauss bunu bulmuştu. Bahsetmiştik arkadaşlar. Hatta araştırma ödevi bile vermiştik. Önceki videolara bir göz atınız. Önceki videolar dedim ki yani kitap çözümleri, özün sözü bir çözümlerine bir göz atın. Şimdi geçiyoruz bunu 6. soruya. Türkiye'de ilk ve tek olan denemelerimizin 6.sı. Yani genel deneme var ama böyle özel hazırlanmış branş deneme yok gerçekten. Bu eksiği gidermek de bize düştü. Çok şükür. Şimdi buraya baktığımızda 0,09'un karekökü var. Önce sayıyı ne yapıyoruz? Kesirli yazıyoruz. Hop. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Kökten çıkabiliyorsa çıkaracağız. Kesirli yazarken ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Aynen öyle. Kesirli yazdıktan sonra tam kare mi değil mi diye bakıyoruz ya. Ama kesirli yazarken ne yapıyorduk? Şuraya baktığınızda virgülden sonra iki basamak var. O yüzden payda da 100 var. Bakın virgülden sonraki basamak sayısı kadar payda da 0 oluyordu. Böyle yazıyorduk. Hatırlatmış olalım. Bu hatırlatmalarımızı sevenler var çünkü. Peki 9 dışarı nasıl çıkar? 3 diye. 100 nasıl çıkar? 10 diye. 4 nasıl çıkar? 2 diye. 100 nasıl çıkar? 10 diye. 3 bölü 10 eksi 2 bölü 10 çarpı 144. 12 diye çıkar karekökten. 100 nasıl çıkar? 10 diye bölü 1 nasıl çıkar? 1 diye. 100 nasıl çıkar? 10 diye. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. 3 bölü 10 eksi 2 bölü 10 ne yapıyor zaten?
1 bölü 10 yapmıyor mu? O zaman bununla bu gider. Cevabımız direkt 12 bölü 10, yani sadeleştirelim 6 bölü 5 elde edilir. Gördüğünüz gibi burada sadeleştirmeyi görürsek çok daha rahat ediyoruz. Güzel bir soruydu. Devam edelim 7'ye. Üslü denklemler lisansa geliyor bu tip sorular arkadaşlar. Mesela şimdiye kadar çözdüklerimizin hepsi ön lisans, lisans, orta öğretime gelebilir. Ama burada üslü denklemlerle ilgili bu tip bir soruyu lisansa bekleriz. Belki ön lisansa da gelir. Şimdi 5 üzeri x artı 1, 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1. 5 üzeri x eksi 1 nedir? 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 1. 26 bölü 10. Hocam bu 26 bölü 10 esprisi nedir? Sadeleştirebiliyoruz ki bunu zaten. 13 bölü 5 değil mi? Yani burada öyle de yapabiliriz. Özellikle böyle vermiş. Yani peki 5 üzeri x, 5 üzeri x rahat edin diye birazdan göreceksiniz yani. O kolaylığı sırf sadeleştirmeyi daha rahat görün diye. 5 üzeri x, 5 üzeri x ortak parantezinde 5 üzeri 1 5. 5 üzeri eksi 1 1 bölü 5. 5 üzeri x çarpı 5 artı 1 bölü 5. Değil mi? 26 bölü 10. Pekala. Şuradan devam edelim. 5 üzeri x çarpı 5 kere 5 25 bir daha 26 bölü 5. 26 bölü 10. Kırmızıyı alalım. 26'lar gitti. 5 üzeri x bölü 5. 1 bölü 10. Bunlar da gitti. Sadeleştirdim yani. 5 üzeri x ne geldi? 1 bölü 2. Şimdi hocam buradan x'i nasıl çekeceğim ki diyenlere. Burada kal. 25 üzeri x'i soruyorum. Yani o zaman bu ne yapıyor? 5 üzeri 2x yapıyor. Yani 5 üzeri x'in karesi mi yapıyor? O zaman 1 bölü 2'nin karesi yapacaktır. O da 1 bölü 4 olacaktır. Yani arkadaşlar bunu yukarıda kullandık. Yukarıda 25 üzeri x bulunurken kullandık. Gördüğün gibi 25 üzeri x 5 üzeri 2x'tir. Oradan 5 üzeri x'i kullanmış olduk. Şimdi gelelim 8. soruya. Ne diyor burada? A bölü 3 B bölü 4 eşitmiş birbirine. 2A artı 3B R'ymiş. A ve B tam sayı olduğuna göre R hangisi olabilir? Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapın. Evet, 4A eşittir ne gelir? 3B mi? Yani şuradaki 3B yerine 4A yazabilirsiniz. Öyleyse R ne olur arkadaşlar? 6A olur. Yani R 6'nın katı olmalıdır. Değil mi? Yani dolayısıyla A ve B tam sayı olduğu için R 6'nın A katı, neticede tam katı. 24 6'nın Katı 24 6'nın katı ama A'nın 4 olmasını gerektiriyor değil mi? Yalnız A ve B de tam sayı olacak ya. Şimdi A'nın tam sayı olması yetmez. A 4 olursa B tam sayı oluyor mu? A 4 olursa B tam sayı olmuyor bak. 4 kere 4 16. A 4 iken tamam R 24 ama B 16 bölü 3 geliyor. Yani oradan ötürü bunu eliyoruz. 19 zaten 6'nın katı değil. 25 zaten 6'nın katı değil. 36 olması için 6A'nın 36 olması için A6 olur. A6 olursa 4A 3B'ydi ya. A6 olursa B'de 8 olur. Dolayısıyla tam sayı oluyor ikisi de. Cevabımız D seçeneği 45 de 6'nın katı değildir. Yani dolayısıyla burada 16 bölü 3 elemanı değildir. Tam sayı dediğimiz için, bulduğumuz için buradan değil de D şıkkından cevabı buluyoruz, işaretliyoruz. 9. soru. Gel bakalım buraya. 9. Ne diyorsun sen? 9. soruda şöyle bir durum var arkadaşlar. Biraz yukarı alalım şunu. Bir asal çarpanlara ayırma yapılmış. Ve bunun sonucunda böyle bir ortaya görüntü çıkmış. Burada ne yapıyoruz? İşlemdeki farklı harfler farklı doğal sayıları temsil ediyormuş. A, B, C toplamı kaçtır? Şimdi A ile başlayalım. A'yı 2'ye bölebilmişsin ki değişmiş harf D olmuş. D'yi 3'e bölebilmişsin mi? Yok, bölememişsin. Niye? D değişmemiş. 5'e bölebilmişsin ama değil mi? Yani şöyle yapabilir miyim? Bak şimdi. Tersten git. Neyi 5'e bölersen 1 oluyor? D 5 demek ki. 5'i 5'e bölersen 1. 5 3'e bölünmez. Neyi 2'ye bölersek 5 olur? 10. Bitti. Bak A'yı buldun. A 10. Şimdi aynısını B'ye yapacağız. Hazırsın değil mi? Şimdi B'yi 2'ye bölebilmişim ki E olmuş. E'yi 3'e bölebilmişim ki F olmuş. F'yi 5'e bölebilmişim ki K olmuş. K'yı 5'e bölmüşüm ki 1 olmuş. Yani demek ki ben tersten gideyim şimdi. K 5'miş. 5'e bölünce 1 olmuş. F 25'miş. 5'e bölünce 5 olmuş. E 25 kere 3 75'miş. 3'e bölünce 25 olmuş. 75 kere 2 B de 150'ymiş ki 2'ye bölünce 75 olmuş. Yani dolayısıyla B 150. Tersten gidiyoruz yani. O zaman burada da tersten gidelim. Demek ki L 7'ymiş. 7'ye bölünce 1 olmuş. 7 5'e bölünmemiş. 25 kere 7 35. 5'e bölünce 7 olmuş. Burada C'yi 3'e bölmüşüz ki 35 olmuş. Yani 105. C 2'ye bölünmemiş zaten. O yüzden 105'tir. Yani dolayısıyla C'de 105 kalıyor. C 2'ye bölünmediğini nereden anladım? Çünkü 2'ye bölünmediği aynı harf aşağı geçmiş yani C olarak. Harf değişince demek ki bölündüğü anlamına geliyor. Buradan toplarsak eğer 265 cevabına erişiriz arkadaşlar. Bu da böyle bir soru idi. Evet.
Bir de boş çekelim bunu. Tamam. Şimdi sırada kim var? 10. soru var. 10. soruda ne diyor? Bir bahçedeki 100 tane ağacın her birinde x tane meyve varmış. X tane meyve. Her meyvede y tane çekirdek. O zaman meyve ve çekirdeklerin toplam sayısı nedir? Arkadaşlar meyve sayısını hemen bir yazalım. 100 tane ağacın her birinde x tane meyve olursa 100 çarpı x tane meyve olacaktır. Çekirdek sayısını yazalım. Her bir meyvenin içinde yani şöyle düşünün. 100x tane meyve var. Çekirdek sayısı 100x tane meyvenin her birinde y tane çekirdek. Yani 100x çarpı y. Bunların toplamı hangi seçenekte var? 100x artı 100xy. Cevabımız odur. Bunu 100x parantezine de alabilirdik ama böyle bırakmayı tercih ettim. 100x artı 100xy olacaktır. Cevabımızı 100x parantezine alsaydık şıklarda şu da olabilirdi. 1 artı y de olabilirdi. Dikkat edelim. Evet. Şıklarda bu olabilirdi. Yani bu ne demek olabilirdi derken ikisi aynı anda değil. Yani ya bu olur ya bu ya da bu. Öyle diyeyim yani. Ya da bu şıklarda olabilirdi arkadaşlar. Doğru cevabı tek bir türlü yazabiliyoruz diye bir şey yok. Birden fazla şekilde de yazabiliyoruz. Evet tatlışlar. Devam ediyoruz. 10. soru bitti. Hadi 11'e geçelim. Bunun da fotoğraflarını çektik. Insta'da paylaşırız. Evet 7. denemede 11. sorudayız. Şey gibi oldu. Yiğidin harman olduğu yerdeyiz falan böyle. Anadolu'yu gezerler ya. Bir yudum su içelim. Su içelim. Evet şimdi bir denklem çözeceğiz. Önce payda eşitlenir değil mi? Kesirli ifadelerde 4, 3 ve 6'yı 12'de eşitleyebiliriz. O zaman 4'ü 3 ile, 3'ü 4 ile, 6'yı 2 ile ve o kesri yani orada bulunan kesri de aynı sayılarla genişletmemiz lazım. Mesela 2 eksi x'i hem de 4'ü ikisini birden 3 ile çarpıyoruz değil mi? Hem payı hem paydayı 3 çarpı 2 eksi x bölü 12 artı 4 çarpı x bölü 12 eksi 2 çarpı 2x eksi 1 bölü 12 eşittir 1. Pekala payda 12. Şimdi 3 kere 2 6, 3 kere eksi x eksi 6 artı 6 eksi 3x. Yani her bir ifadeyle tek tek çarpıyoruz. Artı 4x 2 kere 2x 4x. 2 kere eksi 1 eksi 2 ama önünde ne var? Eksi. Buraya çok dikkat et. Şu eksi var ya. Bu eksi bunun hepsinin. Parantez içinde yazmazsan soru puf. Dikkat edelim oraya. Tekrar söylüyorum. Şurası maviyle göstereyim. Bu eksi bu ifadenin pay kısmının hepsinin. O yüzden parantez içinde yazacağız ve eksiyi hepsine dağıtacağız. 6 eksi 3x artı 4x eksi 4x artı 2 eşittir 12 kere 1 ne yapar? 12. Artı 4x eksi 4x'i götürür. 6 2 daha 8 eksi 3x eşittir 12. 12 bu tarafa gelsin. 3x oraya gitsin. Eksi 4 eşittir 3x. X eşittir eksi 4 bölü 3. Yani o zaman bizden istenen x artı 1 bölü x eksi 4 bölü 3 artı eksi 3 bölü 4. Ters çevirirsem değil mi? Bunu 4 ile bunu 3 ile çarpayım. Eksi 16 eksi 9 daha eksi 25 bölü 12 cevabına erişiriz arkadaşlar. Hop geçtik 12'ye. 12. soruda ne diyor? Biraz küçültelim. ABC eşittir AB0 artı C 10AB artı C kuralı veriliyor. AB 6 3 basamaklı, AB 2 basamaklı sayı olduğuna göre AB 6 artı AB sayısının 11 ile bölümden kalan kaçtır? Şurada verdiğim arkadaşlar bakın bir hani sayı basamaklarına size öğrettiğim Özün Sözü kitabında öğrettiğim bir teknik. Yani dolayısıyla şöyle AB 0 artı C ne demek istiyor biliyor musun soruda? Yani 657 sayısını şöyle yazamaz mısın? 650 artı 7 yazabilirsin. Yani ilk şurada bahsettiği şey o. Peki bunu da şöyle yazamaz mısın? 65 çarpı 10 artı 7 diye yazabilirsin. O ikinci bahsettiğim de o. Yani dolayısıyla AB6 artı AB'yi şöyle yazarsın. AB0 artı 6 şu artı AB. Bu da şurası ne olur? 10AB değil mi? Sonunda bir sıfır olduğu için 10AB artı 6 artı AB. 10AB 1AB daha ne oldu? 11AB artı 6. 11 ile bölümden kalan nedir? Şimdi 11 ile bölümden kalan zaten burası 11'in katı değil mi? Buradan 0 kalır. 11'in kaç fazlası? 11'in katının 6 fazlası. Yani 11 çarpı bir şey artı 6. 11'e bölersen 6 kalır. Burada şöyle düşün. 11 çarpı 25 artı 6. 11 çarpı 20 artı 6. 11 çarpı 7, 17 artı 6 fark ediyor mu? Yani herhangi bir sayı 11'in katıysa zaten artık şurada yanında yazan sayı kalanı olur. Yani çok burada birazcık dikkat edilmesi gereken bir soru tarzı. Cevabımız C seçeneği olur. 13'e geçelim. Bakın burada analiz tablonuz var. Şimdi analiz tablosuna doğru yanlış boş ve konuyu mutlaka yazın arkadaşlar. Yani burada size fayda sağlayacak bir tablo bu. Her denemenin sonunda bu tablo var. Evet.
Bu denememizde 12 tane sorumuz varmış. Tablomuzu kullanalım. Diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.